Öncelikle şu, Erkan Bey anlatırken şunu düşündüm. Ülkemizde yaşadığımız depremler sonrasında ben yeni bir hastalığa yakalandığımızı düşünüyorum. Güçlendirilsin mi, yıkılsın mı hastalığı.
Evet, evet.
Ee, Birçok binalarımızda, birçok yapılarımızda aslında uzun süreli tartışmalar bunun üzerinde devam ediyor. Güçlendirelim mi, yıkalım mı, yenisini mi yapalım, bekleyelim mi? Ama bir yandan da vakit kaybediyoruz ve bizim ülkemizin gerçekten deprem gibi bir gerçeği var. Keza biz İzmir'de yaşadık. Keza biz altı Şubat'ta on bir ilimizde yaşadık bunları. Bence bu tartışmaları bir an önce nihayete erdirip karar vererek, hatta nihai adımlar atarak yapılarımızı güçlendirecek miyiz, yıkıp yeniden mi yapacağız?
Evet.
Baştan karar vermemiz gerekiyor. Keza Bozyaka'da da aynı şekilde ben de hatırlıyorum, hatta geçtiğimiz yıllarda vatandaşın Bozyaka Hastanesi'nin bahçesinde işte yıkmayın, ihtiyacımız var, olmaz dediğini, bu konuda basın açıklaması yaptıklarını biliyorum. Keza siz de akşam haberi okuduğumuzda Erkan Bey'e de onu söyledim, dedim bir devir kapanıyor efendim.
Evet. Evet.
Çok e, bu tarz yapılar, tabii ki hastane diyoruz ama kent hafızası da de, diye de bir şey var. Bunlar e, birazcık da kent hafızasına hitap eden şeyler. Keza o bölgeye baktığımda e, az çok bilirim oraları. Şimdi e, Bozyaka Devlet Hastanesi'nin karşısında boş bir alan vardır. O alanla da ilgili uzun yıllardır biliyorsunuz e, bitmeyen ve ne olacağına çok da karar verilemeyen bir yer var.
Tabii burada da öyle bitmeyen.
Bir ara denildi biliyorsunuz, eskiden orada bir pazar yeri vardı efendim.
Evet.
O Fevzi Çakmak İlköğretim Okulu'nun etrafında kurulan ve bölgeye çok hitap eden birçok kişinin alışveriş yaptığı bir noktaydı. O pazar yeri kaldırıldı. Sonra bir ara denildi ki o boş alana biz pazar yeri yapılacağız denildi. Ama yıllar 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 geçti. Henüz bir adım atılmadı. Hemen ilerisine döndüğümüzde jandarma yerleşkesi vardır biliyorsunuz.
Maalesef.
Onunla da ilgili Konak Belediyesi uzun zamandır ne yapılacak ne edilecek oraya işte bir pazar yeri mi yapalım yoksa işte e, çok katlı bir kompleks mi yapalım, onun da henüz e, nihai adımları atılmadı. E, bizim bence yapacağımız şeylere birazcık daha hızlı ve acele, tabii ki de altyapısı sağlam sağlam fikirlerle ilerlememiz gerekiyor ama bu kısır tartışmaları yapalım mı, edelim mi, güçlendirelim mi, yıkalım mı, adım atalım mı, atmayalım mı?
Tabii.
Artık bence Türkiye'nin, İzmir'in böyle bir zaman kaybına ihtiyacı yok.